Merhaba çocuklar. Gireceğiniz sınavlarla ilgili endişeli bir süreç yaşadığınızı biliyorum. Sınav kaygısıyla baş etmek için öncelikli olarak sınav kaygısını çocuklar iyi tanımak gerekir. Sınav kaygısı kişinin sınavdan önce kendisine yapamayacağını, başaramayacağını söyleyerek kendisine yönelik oluşturduğu endişe ve korkulardır. Çocuklar, kaygı aslında belirli bir oranda istenilen bir şeydir. Çünkü kişi kaygı hissettiği zaman ders çalışma ihtiyacı hisseder, zamanını doğru planlar ve endişeli olduğu zaman daha çok e, çaba harcar. Bu yüzden kaygı aslında gerekli bir duygudur. Ama dozajını aştığı zaman engelleyici de olabilir. Bunu şöyle düşünün çocuklar. Bir domates fidesi aldınız, toprağa ektiniz ve suladınız. Bir süre sonra ne olur? Domatesiniz ürün vermeye başlar ve hem de çokça ürün verir. Ama domates fidesini aldınız ama bu sefer çokça suladınız. Bu sefer ne olur? Bitki boy atar ama çiçekleri o kadar çok olmadığı için ürün de o kadar az olur. Hatta domatesi gereğinden daha fazla sulamaya devam ederseniz bu sefer de kökleri çürür. İşte çok kaygılı insan da böyledir çocuklar. Belirli bir oranda kendisine yapamayacağım, evet bunun için çok çalışmalıyım derse çalışmanın yollarını arar. Ama sürekli olarak kendisine yapamayacağım ve başaramayacağım deyip çalışmadan kaçınırsa işte o zaman içinden çıkılamaz bir hal alır durumu. Çocuklar, kaygıyla birlikte insanın bedeninde de bir takım değişiklikler meydana gelir. Nedir bu değişiklikler? Kalp atışları hızlanmaya başlar, avuç içleri terler, göz bebekleri büyür, e, mide ağrısı ya da mide bulantısı hissedebilir ya da daha çok ağlamaya meyilli hale gelebilir. Çocuklar, bedenimiz ve bakın kendi ruhumuz bize kaygıyla baş etmemiz için sinyal gönderiyor. Gereğinden fazla endişelendin diyor. Bu güzel bir şey. Peki kaygılarımızla baş etmek mümkün mü? Elbette ki mümkün çocuklar. Bunu herkes yapabilir. Birkaç önemli yolu var. Çocuklar, öncelikli olarak kaygımızla baş etmek için kaygıyı hissettiğimiz anda bunu kelimelere dökmeliyiz. Bu duygumuzu bir yetişkinle, anne babamızla ya da rehber öğretmenimizle konuşmalıyız. Duygularımızı saklamak zorunda olmamak bize kendimizi daha iyi hissettirecektir. İkincisi, kaygıyı hissettiğimiz zaman lütfen mantığımızı kullanalım. Çocuklar, mantık olmasından korktuğun şey yerine asıl gerçeğin ne olduğunu düşünüp bulmak demektir. Örneğin sınavdan önce kendi kendine sınavım çok kötü geçecek demek yerine neden kötü geçsin ki? Gerekli olan bütün hazırlığı yaptım diyebilmektir. Ya yetiştiremezsem yerine bu ilk girdiğim sınav olmayacak. Zamanımı kullanmayı iyi öğrendim. Bu sefer de zamanımı etkin kullanacağım diyebilmektir. Çocuklar, bir diğer yöntem de kanalı değiştirmektir. Sevmediğiniz bir çizgi film çıktığı zaman ne yaparsınız? Kumandayı alır kanalı değiştirirsiniz, öyle değil mi? İşte biz kaygıyla çok fazla baş etmeye çalıştığımız zaman çok bunaldığımızı hissettiğimizde çocuklar kanalı değiştirmeliyiz.
Kanalı değiştirmek müzik dinleyerek olabilir, resim yaparak olabilir, spor yaparak olabilir ya da film izleyerek olabilir. Bize kendimizi iyi hissettirecek her şey kanalı değiştirmek demektir çocuklar. Bir diğer yöntem çocuklar, kaygıya karşı çıkmak gerekir. Zorba bir arkadaşınız olduğunu düşünün. Size sürekli kötü sözler söylüyor, size hakaret ediyor, hatta sizinle dalga geçiyor. Böyle bir arkadaşa bir süre sonra tahammül ettikten bir süre sonra ne dersiniz? Dur, artık buna tahammülüm kalmadı dersiniz değil mi? İşte kaygı da size zorbalık yapan bir arkadaş gibi çocuklar. Size sürekli yapamayacağınızı, başaramayacağınızı, diğerleri kadar iyi olmayacağınızı ve o her şeyin kötü gideceğini söylüyor. İşte o zaman bu zorbaya da dur demek gerekiyor. Zorba kendi içinizden size bu sınavı yetiştiremeyeceksin, bu sınavdan çok kötü not alacaksın dediği zaman hayır, kötü not almam için hiçbir sebep yok. Gerekli hazırlığı yaptım diyebilmeniz gerekiyor. Ya da sen beceriksizin teksin, bunu başaramayacaksın, diğerlerinin gerisinde kalacaksın dediği zaman hayır, çok fazla yeteneğim var, bu sınavda da başarılı olacağım diyebilmek demektir. O yüzden çocuklar, biz kendimizle ilgili olumsuz her türlü düşüncenin yerine olumlu bir düşünce yapısı oluşturmayı demek ki kendimize öğretmek zorundayız. Onun dışında kendimize iyi olduğumuz alanları hatırlatmak da kendimize iyi gelecektir. Lütfen başarılı olduğunuz alanları düşünün. Her alanda herkes başarılı olamaz. Sizin de muhakkak iyi olduğunuz bir alan muhakkak vardır. Lütfen onunla gurur duyun. Bu gurur duymak ve kendinizi iyi hissediyor olmak kaygıyla başa çıkmanızı çocuklar kolaylaştıracaktır. Bir diğer yöntem, kaygılandığımız zaman dedik ki bedenimizde bir takım değişiklikler oluyor. Nefes alışverişimiz değişiyor. Onun dışında mide ağrısı, mide bulantısı hissetmeye başlıyoruz. Kalp atışlarımız hızlanıyor demiştik. İşte bizim kalp atışlarımız hızlandığı zaman kendimizi sakinleştirmek için uygulamamız gereken doğru nefes alıp verme egzersizlerimiz var çocuklar. Bunu hemen sınav anında yapmak işinize yaramayabilir hemen. O yüzden önce öğrenmek gerekir ve düzenli olarak yapmak gerekir. Doğru nefes alıp vermek ne şekilde oluyor? Burnumuzdan nefes alıyoruz. Nefesin ciğerlerimize girdiğini hissediyoruz. Daha sonra yavaş bir şekilde üç saniyede almışsak altı saniyede yavaş bir şekilde nefes veriyoruz. Burnumuzdan aldık. Nefesimizi bir müddet tuttuk. Daha sonra altı saniyede yavaş bir şekilde nefes al verdiğimizi düşünüyoruz. Ve bu arada bütün kaygımızın o nefesle birlikte bedenden ayrıldığını hayal ediyoruz. Çocuklar, bunu günde bir beş dakika süreyle yapmamız bizim kaygıyla baş etmemizde oldukça önemli bir silahımız olacak.
Onun dışında çocuklar, kaygılandığınız zaman omuzlarınızın, el kaslarınızın, bacak kaslarınızın gerildiğini hissedersiniz. O yüzden daha öncesinde yapılacak kas egzersizleri de sizin kaygıyla başa çıkmanızı kolaylaştıracaktır. Kas egzersizleri nasıl yapılır? Örneğin elinizi, avucunuzu sımsıkı lütfen sıkın. Tıpkı kaygılandığınız zamandaki gibi. Yapamayacağınızı, başaramayacağınızı düşündüğünüz andaki gibi. Sonra yavaş yavaş açın ve elinizin rahatladığını hissedin. Bunu diğer el için, hatta bacak kaslarınız için kendinize çekerek, daha sonra omuz kaslarınız için lütfen yapmaya devam edin. Bunu beşer dakika yine günde yaparsın. Bir, bir gün içerisinde beşer dakika yaparsanız bu da kaygıyla başa çıkmanızı kolaylaştıracaktır çocuklar. Çocuklar, kaygıyla baş etmede kullanacağımız temel yöntemler bunlar. Son olarak sizlere şunu söylemek isterim. Hayatta gireceğiniz tek sınav bu yılki sınavlar olmayacak. Bundan sonra lise giriş sınavları, üniversite sınavı, üniversite sınavından sonra mesleğe yerleşmek için belki K P S S sınavı, daha sonra da meslekte yükselebilmek için başka sınavlara da girip çıkmanız gerekecek. İnsanın her sınavda başarılı olması diye bir şey mümkün olmaz çocuklar. Her sınavda başarılı olmak zorunda değiliz. Önemli olan her sınav sonrasında şunu kendimize söyleyebilmektir. Ben elimden geleni yaptım, çaba gösterdim, gayret ettim diyebilmektir. Mevlana bu konuda demiş ki, insanın kanadı kendi gayretidir. Çocuklar, insanın kanadı, kendisini götürebileceği yer sadece kendi gayretiyle sınırlıdır. O yüzden lütfen gayret göstermeye devam edin. Hepiniz başarılısınız. Hepiniz muhakkak meslek sahibi olacaksınız ve hepiniz ileride iyi yerlerde olacaksınız. Buna çok güveniyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.